Hepinize merhaba. Genresman'da barkodlu satış yapılabiliyor mu? Tabii ki yapılabiliyor. Genelde bu tür e, talepleri, yani bir kafe restoran otomasyon sistemi de olmuş olsa da birçok firma tarafından da kendi ihtiyaçlarını giderebilecekleri şekilde konumlandırdığımız veyahut da eskiden restoran olup da sonradan elindeki yazılımı değerlendirmek isteyen, donanımı değerlendirmek isteyen, başka işlere bulaşmış e, insanlara veyahut da iş insanlarına, işletmelere e, bu konuda da Genresman yardımcı olmaya çalışıyor. Genresman'da genelde en çok kullanılan özelliklerden bir tanesi de barkodlu satış yapma özelliği. Bu barkodlu satış özelliğinin nasıl yapıldığını göstereceğim. Dikkat ederseniz şurada ürün barkodu var. Tabii ki bu ürünü yaparken de benim en çok sevdiğim <laughs> sürekli atıştırdığım bu Haribo'dan bahsetmem gerekiyor. Biraz reklam olacak ama reklam olarak bakılmasın. Reklam yok. Kesinlikle bir reklam yok. Bu markanın e, ürününü ben şimdi sisteme kaydedeceğim. Barkodunu hepiniz şurada görebilirsiniz ve bu ürünü kaydettikten sonra da satış nasıl yapılıyor bunu sizlere göstereceğim. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Tabii ki ürünü açabilmek için öncelikle ne yapmamız gerekti? Yönetim paneline gidiyor olmamız gerekti. Şimdi biz bu ürünlerin hepsini sistemde getirmiyor olabiliriz. Gizli arkada duruyor olabilir. Sadece barkod satış yapılacağı için ekrandan dokunmatikte satılmasına müsaade etmiyor olabiliriz. Her şey mümkün. Biz burada yapacağımız işlem hızlı bir şekilde bu ürünün satışını yapıp e, tanımlamasını yapıp satışını gerçekleştirmek olacaktır. Hemen hızlı bir şekilde yapıyoruz. Nasıl yapacağız? Hemen geldiğimizde satış stok ürünlerini tanımlamaya geliyoruz. Buradan ben kasa önü grubunun altına ekleyeceğim. Veya işte barkodlu ürünler de ekleyen yeni bir grup oluşturalım. Barkodlu ürünler diye bir grup oluşturalım. Ya bu tamamıyla varsayım olarak yapılıyor. Elimde bir scanner yok. Elle yapacağım genelde bu işlemleri. Hızlı bir şekilde yaptığımda da kaydediyorum ve hemen hızlı ikinci aşamada da bu ürünün adını, e, bilgilerini girebilmek için yeni diyorum. Ürün tanımlamasına giriyorum. Ürün tanımlamasına girdiğimde de örnek veriyorum Haribo altın ayıcık yüz altmış gram dedim. Ürün fiyatını yazdım. altmış lira. Ve ürünün şurada dikkat ederseniz ürünün barkodu diye bir kısım var. Bu ürünün barkodunu yazarken sürekli bakıyorum. Çok hızlı bir şekilde diyorum galiba. Çok saçma oluyor ama kusura bakmayın. Ya da bakın ya. İş yapıyoruz yani nihayetinde. Ağzımızdan çıkabilir yani. <laughs> Neyse konumuza devam edelim. Hemen söyleyeyim. sekiz bin altı yüz doksan bir iki yüz on altı sıfır yirmi dört beş yüz on dokuz. Ben bunun e, ürün barkodunu kendim olarak da oluşturabilirim. Yani buradan numara verdiğimde otomatik olarak da oluşturabilirim belli kurallar çerçevesinde. Veyahut da ürünün kendine ait olan barkodu varsa bu barkodunu da girebilirim. Fiyatını da yazdık. E, burada başka yapacağımız bir şey yok. Stok takibine falan hiç girmiyorum. Hızlı bir şekilde kaydediyorum. Şimdi artık Haribo altın ayıcıyı satışını gerçekleştirebileceğiz. Ee, tabii ki şimdi dikkat ederseniz ben ekran yerleşimini falan yapmadığım için şey olabilir, görünmeyebilir. Nereden bakarsanız bakın gözükmeyecektir de. Ee, bunu ekrandan komple de kaldırabiliriz.
Hemen hızlı bir şekilde satış ekranına geri döndüm. Buraya tıkladığımda bakın burada gördüğünüz gibi yeni eklediğim grup gelmiyor ama ben bu ürünün satışını yapmam lazım. Hızlı bir şekilde elle, tabii scanner'la okuttuğumuzu varsayıyorum ama ben elle yazıyorum. sıfır yirmi dört beş yüz on dokuz dediğim andan itibaren de ürünün satışını gerçekleştirip e, devam edebiliyorum.